Buyurun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun kardeşim. Bu ne hal ya? Ceyda böyle görmesin ha. Sabahtan beri bir tırnak kontrolü yapmadığı kaldı zaten. Vay be. Ne bitmez bir geceydi ya. Bu ne demek lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne demek lan o? Ya evin boruları patlamış. Eve bir gittik her yere su basmış. Ha. Ha öyle desenize ya. Oh Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim ya oh. Ya aşk olsun Erkut ya. Ben diyorum ki evi su basmış sabaha kadar uyumadık o suyu çıkarmaya çalıştık. Sen karşıma geçmiş o oh diyorsun mu oh diyorsun ya. Geçti Fezacığım geçti canım ya. geçti geçti geçti. Sonuçta bütün suyu çıkarttık ama değil mi? Değil mi? Ya. O, o Ne bitti ya ne bitti? Görmedin mi parkelerin halini? Ustalar dedi ki en az üç günlük işi varmış ya. Nasıl yani? Ee, evsiz mi kaldın şimdi sen? E ne yapacaksın? Üç gün nerede kalacaksın? Siz demek istedin herhalde. Yo, sen demek istedim. Siz kelimesi bende hazımsızlık yapıyor biliyor musun? Yok. Yani illa ki buluruz birini. Sonuçta o kadar arkadaşımız var şirkette. Biri yardım eder. Siz bana bakmayın, böyle sinirlerim bir anda bozuldu. Bütün gece yorgunluktan. Ben gideyim bir üstümü, başımı, saçımı şey edeyim. Böyle gezemem ki ben. Dikkatini çekerim, buluruz dedi. Çoğul eki kullandı yani. Ben bir saçlarımı yapayım, geliyorum. Sana bir koyacağım buradan, bir çoğaltacağım seni. Göreceksin ondan sonra çoğul eki nasıl kullanıyorum ben. Kıl herif. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz. Merhaba Keremciğim gazetelerden gördüğünden daha yakışıklısın. estağfurullah olsun sevgiliniz. Cevdet Bey sonunda <laughs> tanıştık. Çok memnun oldum. Merhabalar. Merhabalar. Ee, sizi Ayşe ile tanıştırmak istiyorum. Eşim bize bu toplantıda memnun eşlik oldu. edecek. Hoş geldiniz. Buyur Ayşe. Ee, Ceyda çıkabilirsin sen. Nasıl? Teşekkürler çıkabilirsin. Biz hallederiz. Size ne ikram edelim? Ben bir Türk kahvesi <laughs> alırım. Nasıl? Nasıl yaparsın Kerem bunu? Nasıl yaparsın? Nasıl bu kıza bu kadar çok yüz verirsin? Arkadaşlar. Ee, beni biraz dinler misiniz? Şey biliyorsunuz ile ben eve çıktık. Ee, ama dün gece evimizi su bastı. Bu yüzden böyle birkaç günlüğüne kalacak bir yere ihtiyacımız var. Ee, yani bize yardımcı olabilirseniz çok seviniriz. Çok isterdim ama benim ev tek İnan ben de evden çıkıyorum. Ya keşke dün söyleseydin. Allah bize müsaade biraz serser. Benim de köpeğim çok ısırıyor. Aa, Gonca? Küçük. Benim evim küçük, minicik. Gerçekten kedi bile sığmıyor. Ben zor sığıyorum eve. Yoksa başımın üstünde yerin niz var ya biliyorsunuz tabii ki. <laughs> ama küçük ev. Aşk olsun Gonca ya gelip akıl almasını biliyorsun ama. Yapacak bir şey yok. ne Yapacak bir şey yok. Ya kadın şirin, sen üzülme ya. Bunların seninle ilgisi yok. Vallahi bu gıcık herifi istemiyorlar ya. Ya Erkut ya, lütfen yeter. Bak ben evsiz kaldım, sen ne diyorsun ya? Allah Allah, niye evsiz kalasın Gel bizim evde kal. Ayşe'nin odası bomboş duruyor zaten. E Atilla ne olacak? Sen kendi başının çaresine bak diyemem ki. <laughs> Neyse ya, ben hallederim bir şekilde ya. İyi ya, tamam tamam. O da gelsin hadi. O da seninle şantiyonun olsun. Ya gerçekten mi? E gerçekten tabii. Ne yapacağız? Seni evsiz bırakacak halimiz yok ya. Ya Erkut, çok teşekkür ederim ya. Ben hemen Atile'ye haber vereyim. O da çok üzülüyordu. Ne <laughs> Çok üzülmesin o. Sen gülsün, o da dikeni. Hadi gel de katlanma bakalım. <laughs> ben açık konuşmaktan hoşlanırım <laughs> Kerem Bey. Lütfen, ben de. Eşimi çok zor ikna ettim. Ama sizinle de oturup bir karar vermemiz gerekiyor. Onun internet satışlarına çok sıcak baktığını söyleyemem açıkçası. Sonuçta yıllardır bu sektördeki güçlü duruşunuzla... ...tabii böyle bir yatırımı siz de gerekli görmemişsinizdir. Ama artık e, ben de şunu söyleyeyim, alışverişlerin büyük bir yüzdesi internetten yapılıyor. Biz de bildiğiniz üzere bu konuda e, en güvenilir, en iyi hizmet veren şirketiz. Keremcim, öyle diyorsun da... <laughs> ...bizim müşterilerimiz Birebir iletişimden hoşlanır, özel ilgi görmek isterler. Hem öyle üç kuruşluk kazak satmıyoruz ki ne olduğunu bilmeden alsınlar. Tabii anladım. Ee, aslında bu birçok müşteri için de rahatlık da demek. Sonuçta evde oturduğu yerde e, pratik bir şekilde beğendiği sevdiği bir ürünü hemen alabilecek, e, zaman kaybetmeden alabilecek. Ben de yaptım araştırmamı. Sizin müşteri kitleniz daha fazla çalışan kadınlarmış. Şimdi onlar için de en önemli şey zaman olduğunu düşünürsek. İnternet satışları sizin için daha karlı olabilir. Ee, müsaade ederseniz ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Ee, sizin mağazalarınızı gördüm. Çok güzel, çok kaliteli. Evet. Ama bence biraz fazla ihtişamlı. Ee, i̇nsan maddi durum ne kadar iyi olursa olsun sanki içeri girmemesi gerekiyormuş gibi, sadece belli bir kesime hitap ediyormuş gibi hissediyor. Yani o yüzden internet alışverişi sizin için bayağı karlı olabilir. Çok haklı. Görünür olmamız belli bir kesimde evet ama daha fazla görünür olmanın da kimseye bir sakıncası yok. Cevdet, çocuklar işi biliyor gibi değil mi? Efendim hayatım? Cevdetciğim hani iş diyorum. <laughs> hani iş. Evet evet. Çok tamam. yoğun da çok dalgın bu aralar. Evet bazen Kerem de öyle olabiliyor. <laughs> e şöyle yapalım o zaman Cevdet Bey. E rakamlarla konuşayım ben daha detaylı olur. E şimdi şunları göstereceğim. Sizin kategorinizdeki bizim sitedeki mağazaların artan satış grafiği. Bu sizi cezbedecektir. Allah, Allah Allah! Anam! Kerem ne yaptın? Ah! Hay Allah! Ya kusura bakmayın gerçekten. Çok kötü oldu. Bundan sonra bir toplantımız daha vardı. Şey o zaman tamam panik yapmayalım hiç. Dur tamam sakin ol. Panik yapmayalım. Panik yapmaya gerek yok. Evet, tamam. <laughs> Benim de daha geçen gün başıma gelmişti. Hiç önemli değil. Ee, bizim stoklardan ben de hemen bir pantolon almıştım. Hemen ben size bir pantolon alıp geleyim. Tamam mı Ya başka bir çaremiz var mı? Haklısınız, haklısınız. Hemen geliyorum. Ee, siz... ...Cevdet Bey buyurun şöyle bir oturun hiç, hiç panik yapmayın. Biraz böyle bir rahatınıza bakın. Buyurun, buyurun. Lütfen siz oturun. Ee, Gülis Hanım biz de sizinle Kerem'in odasına geçelim. Orada birer kahve daha içeriz. Cevdet Bey de rahat rahat giyinir. Bura! Bura! Ee, ne işin varsa bırak bana hemen çok acil pantolon bul hadi. Ne oldu bu yine? Kim neresine döktü ya? Sorma Cevdet Bey'in üzerine su döktük. Bu ne diyorsun sen? Yakacak mı bizi? Ya bir hadi lütfen hadi, uzatma şimdi hadi bir pantolon bul. Tamam ne renk olsun? Ne, ee, bu senin renk takıntın en güzelinden olsun işte. Tamam tamam. Ha Ayşe ee, ne yapıyorsun? Yani Kerem tabi tansiyon biraz yüksek ama düzelecek merak etme. Üf, bittim ben ya çok kızdı değil mi? Ya ama kızdı adam haksız mı? Yani sen de biraz sakar davrandın. Sağ ol ya, çok iyi moral veriyorsun kocacığına. Ne diyeyim Kerem, aferin mi diyeyim? Neyse, şimdi tartışmayalım. Evde tartışırız. Şu an hiç havamda değilim. Tam dua et ki ben havamdayım. Güliz Hanım'ı aldım, senin odana götürdüm. Orada biraz sakinleşir. E sen de Cevdet Bey'den özür dilersin. Her şey yoluna girer, tamam mı? Sağ ol. Hadi, hadi, hadi. Ne olmuş, halletmişler mi? Evet, halledecekler. Yani sizin o günleriniz gibi olmasa da eşinize yakışacağını düşündüğümüz bir pantolon götürüyorlar oraya. Ya bu arada tekrar kusura bakmayın. Nasıl olduğunu Kerem de anlamadı. Laf aranızda kalsın. Kerem bu tür konularda biraz paniktir. Al benden de o kadar Ayşe'cim. Bazı erkekler çocuk gibi. E onları idare etmek de biz kadınlara kalıyor. Ama erkeklerden bekleyeceğin en önemli şey dürüst olması. Gerisi hiç önemli değil. Neyse ki ben bu konuda şanslıyım. Ben de aynen öyle düşünüyorum. Ben de bu konuda çok şanslıyım. Ama benden sana bir tavsiye. Sen yine de gözünü kocanın üstünden ayırma. Ben çevremde çok gördüm. Hem etraf avcı kaynıyor. <laughs> <Sessizlik> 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 Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. kadar bu pembe rüyalar